Vefat ettiği günden 2 gün önce.
Yani cumartesi günü.
Cumartesi günü, evet. Cumartesi günü.
Ne konu?
Senin Çağla'yla aranda bir sorun var mıydı?
Hayır, bir sorun yoktu. Hatta biz gün aşırı telefonla da konuşuyorduk her gün aşırı.
Yani Hı, gün aşırı konuşuyorsunuz. O gün konuşmuş musunuz olayın olduğu gün?
Evet. Yok, olayın olduğu gün konuşmamıştık. Bir önceki akşam konuşmuştuk.
Hı. Tamam.
Asansör.
İlker, bu cinayet 5 Haziran'da işleniyor.
Efendim?
En son kardeşinle ne zaman görüşmüştün Çağla'yla?
Evet. <clears throat> Cuma. Yani 3 gün önce.
Yani ayın 3'ünde mi görüştün?
İkisindeydi sanırım.
Ayın 2'sinde görüştünüz.
Evet.
Yani telefonla görüştünüz.
Telefonla görüştüm tabii.
Çünkü sen